Birkaçı. Şimdi avoidable bias diye bir kavram var. Bunu zaten bu içerikleri izlemiş olanlar hemen hatırlayacaktır. Diyelim ki bu sefer şöyle üç tane şeyimiz olsun. Elimizde grafik olsun. Şimdi bu grafiklerin hepsine aslında şu kırmızı çarpıyla gördüklerimiz işte bir sınıfa ait bir data. Yuvarlak siyahla gördüklerimiz diğer sınıfa ait olan data. Bu grafiklerin üçünde de şu mavi çizgileri düşünmeyelim. Aslında aynı datayı pıt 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 koordinat sisteminde yerlerine, lokasyonlarına oturtmuşuz. Oturttuktan sonra ne yapmışız? Biz ne yapmaya çalışıyoruz? Burada iki tane class var. İşte kırmızılar kedi olmasını göstersin, diğerleri kedi olmayanları göstersin. Biz ne yapıyoruz? Kedi olanları bulmaya çalışıyoruz. Bu yine iki class'lı bir classification problemimiz, sınıflandırma problemimiz. Burada haliyle bir tane bir böyle sınıflandırıcı için bir eğri falan bulmaya çalışıyoruz burada. Bir sınıflandırıcıyı bir yere oturtmaya çalışıyoruz. Şimdi mesela ilkine bakıyoruz. Şöyle bir tane line çizilmiş aslında. Bu line'da pıt diye çizdiğinde ya bazılarına bu anlattığım şey böyle basit bir seviyede gelebilir ama aramızdaki hani bilmeyenler de olabilir. O yüzden ben böyle bir tık basit seviyeden anlatıyorum. Lütfen kusura bakmayın. Şimdi bu line'ı çizdiğimizde aslında bunu nasıl okumamız lazım? Bu line'ın ben ne yapmak istiyorum? Bu bir sınıflandırma problemi ise o iki class'ı birbirinden ayırt etmek istiyorum. Olabildiğince iyi bir şekilde ayırt etmeye çalışıyorum. Bu line'ı çizdiğim anda bir tarafında kırmızılar kalsın, bir tarafında siyah yuvarlaklar kalsın istiyorum. Haliyle bakıyorum, pıt, Allah'ım, burada bu çizginin altında aslında şurada siyah yuvarlaklar kalmış çoğunlukla ama buraya kırmızılar da fazlasıyla düşmüş. Bu böyle bir şey. Şimdi aklımızda kalsın. Böyle bir model oluşmuş. Diğeri öyle bir çizgi çizmişim ki buraya, öyle bir işte classifier'ın o eğrisini oturtmuşum ki bu yuvarlakların olduğu, siyah yuvarlakların olduğu bölgeye diğerine göre çok daha az bir tanecik kırmızı düşmüş. Aynı şekilde kırmızıların olduğu bölgede bir tane siyah düşmüş. Yani şuna göre aslında daha başarılı bir performans sergilemiş diyebilir miyiz? Diyebiliriz. Çünkü iki class'ı birbirinden ayırma konusunda bayağı becerikli olmaya çalışmış. Şimdi bir de üçüncü bir modelimiz var burada gördüğümüz. Üçüncü modelde ne yapıyor? Bu line'ı öyle bir fit etmiş ki yani hani <laughs> buradaki dataya çok çok iyi bir şekilde oturmuş. Yani ne yapmış? Gerçekten siyahların hepsi bir tarafta kalmış, kırmızıların hepsi bir tarafta kalmış. Ama işte bu acaba kaçıncı dereceden bir fonksiyon? Yani bunlar işte birinci dereceden, bilmem kaçıncı dereceden, bu bilmiyorum kaçıncı dereceden. Neyse, bu şekilde eğriler oturtabileceğimizi, eğriler, doğrular oturtabileceğimizi en azından şu an hayal edebiliyoruz. Gördük. Şimdi Andrew Hoca diyor ki aslında şu böyle just right dediğimiz model bizim böyle az öğrendiğimiz ve çok öğrendiğimiz, ezberleyecek oranda çok öğrendiğimiz iki modelimiz daha var. O iki modelin bir tanesi underfit, bir tanesi overfit. Bunların underfit ve overfit'in problemi ne? Dediğimiz gibi birinde aslında tam olarak böyle eksik bir öğrenme gerçekleştiriyoruz. Belki bazı sample'ları çok iyi öğreniyoruz ama büyük bir kısmını da öğrenememiş olabiliyoruz. Burada işte bias'imizin yüksek olduğunu gösteriyor bize. Yani bir tarafa doğru bir öğrenme gerçekleştiriyoruz ama genel olarak şey değil. Modelimiz istediğimiz oranda iyi bir performans sergileyemiyor. İyi bir ayırt etme line'ı burada oturtamamış. Ayırt edici bir line oturtamamış. Diğerinde de overfitting'de de o kadar iyi öğreniyor ki artık ezberleyecek derecede öğreniyor yani. Tam çok iyi bir şekilde pıt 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 burada classify ediyor olabilir ama çok yüksek bir varyansla çalıştığının göstergesi bu ezberleyecek derecede öğrenmesi. İşte biz şimdi bu gibi durumlarda bu gibi durumları fark edelim. İlk şeyimiz oydu galiba, scope'umuz oydu. Fark edelim ve ne yapalım? Hani o gibi şeylere değineceğiz. Evet, high bias ve variance. Bu grafikte ben <laughs> bahsetmek istediğim kadar şeyi bahsetmeye çalıştım. Bununla ilgili bu slaytta bahsetmek isteyen varsa onu dinleyebilirim, yoksa devam edebilirim. Şu avoidance bias'te zaten şey yapacağız. Bu bias olaylarına çözüm bulmaya çalışacağız. Heh, bu cat classification problemimiz var yine elimizde. Tamam. Bu çok güzel bir slide. Gerçekten benim için çok öğretici oldu. Şimdi bizim elimizde training error'umuz olduğunu farz edelim. Bu training error'umuzun da %8 olduğunu assume edelim. Şimdi bir tane de development error'umuz var. Onun da %10 olduğunu kabul edelim. Andrew Hoca diyor ki bir de human performansı var. Peki insan bu classification'ı, bu cat classification problemine çözüm üretseydi insanın performansı ne olurdu? İnsanın performansını da neye denk görüyor? Bu bias error dediğimiz o şeyde grafikte çizerken bir üst limit belirlemiştik ya, olabilecek en iyi error. İnsan da oraya ulaştığını, yani işte insanın performansını da o şekilde düşünelim diyor. İnsan performansı da bu cat classification problemlerinde çok mükemmel buluyor ve işte %1 error yaptığını assume edelim diyor. Şimdi bu durumda şurası önemli aslında. Bu insan performansıyla training error arasındaki gap'i avoidable bias olarak, yani oradaki bias, hani underfit problemi falan vardı ya, avoidable bias olarak şey yapıyor, tanımlıyor. Ama bu training error ve development error arasındaki gap'i de, farkı da variance error, yani variance olarak tanımlıyor. Şimdi biz bu avoidable bias ve variance'ı işte azaltmak için ya da işte bu az mı iyi, çok mu iyi, bunları değiştirmek için neler yapabiliriz, onu birazcık göreceğiz. Burada da verdiği örneğe tekrar bakalım. Şurada sayılar değişmiş çünkü. Birinde işte 1 var, %8 var, %10 var. İşte human'dan training'e, training'den development şeye geçerken. Mesela burada bias'e odaklanalım diyor. Burada çünkü neden? Şununla şunun arasındaki, yani human performance'la training error, yani human error'la training error arasındaki gap çok diğerine nazaran çok daha fazla. Bunda ama diyor ki işte human performance'la training error arasında aslında, yani training'in performansı arasında aslında çok büyük bir fark yok. %0.5'lik bir fark var. O yüzden bunun yerine biz burada %2'lik varyansa odaklanalım tarzında bir yorum yapıyor, yanlış hatırlamıyorsam.
Heh, şimdi bunu birazcık daha şey yapmaya çalışalım. Bu örnek Medical Image Classification. Buna ne örneğiydi ya bu? Neyi diagnose ediyordu? Bu çocuk iskeleti mi değil mi? O muydu?
X-ray tespiti. İşte hangisi daha iyi yapıyor.
Ne daha iyi yapıyordu pardon?
İşte hangi grup daha iyi, daha az error'la tahmin ediyordu.
Heh, evet. Tamam. Yo şey datasetinde evet datasette X-ray şey datasetiydi. Dataseti bir an hatırlayamadım da bir de çocuklu bir iskelet şeyi vardı. O geldi bir anda aklıma. Şimdi diyor ki böyle bir datasetimizde bu tarz örnekler olduğunu düşünelim. Burada yine bir classification yaptırıyorum. Yani medical image classification. Bazı işte farklı şeylerin classifier gözüyle bakalım bunlara. Classifier'ların performansları var. Mesela işte insan tahminde bulunabilir. Normal bir insan, sen ben. Doktor olan insan tahminde bulunabilir. Deneyimli doktor tahminde bulunabilir. Bir de hani team olarak, bir ekip olarak onlar deneyimli doktor ekibi tahminde bulunabilir. Şimdi mesela insan tahminde bulunduğunda diyelim ki %3 bir hatayla bu classification'ı yaptırabiliyor. Doktor olduğunda %1, işte experience doktorlar bir araya geldiğinde %0.7, diğeri de %0.5 şeyiyle yapmış olsun. Deneyimli doktorlardan oluşan bir team bir araya geldiğinde. Peki, buradaki soru şu, çok da güzel bir soru. Biz az önce ne dedik? Şurada. Elimizde bir insanın performansı var, bir training'in performansı var, bir de development setle elde ettiğimiz performansı var. Ve bias'e bakarken ne yapıyorduk? Avoidable bias olarak tanımladığımız şeyde yerde hangi gap'e bakıyorduk? Kimle kim arasındaki gap'e bakıyorduk? İnsanla training arasındakine bakıyorduk. Peki şimdi burada hani insan var, doktor var, deneyimli doktor var, deneyimli doktor grubu var. Hangisini human level error olarak tanımlarız? Yani bu insan performansı dediğimiz şeyi kime atayalım burada? Evet. Bu size bir sorum. Kime atayalım arkadaşlar? Bu dört gruptan hangisine insan işte human level error gözüyle bakalım? Çünkü trainingle karşılaştıracağız ve avoidable bias olayının olup olmadığına falan bakacağız. Ne kadar çok, ne kadar az. Ne diyordu videoda? Hangisine bakalım diyor?
En az error olana bakmamız gerekmiyor mu? Yani Team of Experience doktor olana. Ben öyle hatırlıyorum ama.
Evet. Burada da aynı.
Şey diyor. Base error işte elde ettiğimiz en düşük error ve daha düşük olabilir diyor. O şekilde.
Çok güzel. Evet. Aynen öyle. İkinizin de söylediği gayet doğru. Buradaki bias error aslında buradaki deneyimli doktorlardan oluşan ekibin performansının sonucu. %0.5. Aslında bu bias error neydi? En iyi, best falan lafı geçiyordu o grafikte fark ettiyseniz. En iyi error, yani ulaşabileceğimiz en iyi error rate, yani en düşük error hata olduğu için en düşüğe denk geliyor bu da.
O yüzden o rate'i aslında burada, yani elimizde 3 var, 1 var, 0,7 var, 0,5 var. Biz bias error'u burada bias error'u 0,5 olarak düşünelim. Ama hani burada hepsini zaten katarak bir hesap kitap yapıyoruz. Yine az önceki şey hikayemizi devam ettiriyoruz aslında. Human level burada bias error dediğimiz 0,5 olarak alıyoruz. Bu 0,5 training error mesela burada 5, %5'miş. Development error %6'ymış. Bir diğer hikayemizde de bu human level error'lar yine kalabilir. Ve human level error olarak da referans noktamız bizim %0,5 olabilir. Ama işte training error'ımız %1 olabilir. Development error'ımız da %5 olabilir. İşte burada 0,5 ile 5 arasındaki gap çok büyük. O yüzden burada bir bias'e oynayabiliriz. Yani buradaki bias'i düşürmeye çalışabiliriz. İşte ama diğer örnekte de %1 ile %5 training error ile development set'in error şey arasındaki gap büyük. Şuradakine göre %1'den %4'e çıkmış aslında burada. Ya çıkmış gibi düşünmeyelim de hani karşılaştırırken çıkmış diyorum. Bunların ikisi individual olarak değerlendirelim, independent olarak değerlendirelim. İşte %1'den %5 arasındaki şey de gap şuradakine nazaran çok daha çok çok daha büyük olduğu için o zaman burada da birazcık varyansı düşürecek şeylere odaklanalım tarzında bir mesajı vardı Andrew Hoca'nın benim hatırladığım kadarıyla. Tamam, burada da bunu genelledi. Summary of bias with human level performance. Üç tane level performance gördük şurada. Human level, training, development ve bunların arasındaki işte bununla bunun arasındaki gap'e şey avoidable bias diyoruz. Bununla bunun arasındakine de variance olarak tanımlıyoruz. Şu an bir tanımlama yaptık aslında. Bunlarla ne yapabileceğimizi henüz konuşmadık. Heh, şimdi bunu şey surpass etmeye çalışacağız. Hı. Ne yapmış burada? Bizim neydi bu deneyimli doktorlardan oluşan bir ekibimiz vardı. Onların error'ı %0,5'ti. Ama bir tane insanın işte hatası %1'di. Ve training error'ımız da işte %6'ymış, %8'miş. Şimdi buradaki işte avoidable bias, ya bu aslında aynı hikayeyi devam ettiriyor. Burada farklı, siz, bilmiyorum, gözüne bir şey çarpan var mı? Ben şu an farklı bir şey hatırlamıyorum açıkçası. Ya burada what is the avoidable bias diyor. Hani şey şununla şunun arasına bakmak mı, bununla bunun arasına bakmak mı? Falan. Burada highlight etmek istediğiniz bir nokta var mı? Benim şu an aklıma gelmedi açıkçası bu slaytta.
Yani tek şey aslında avoidable bias'la bias'ın arasındaki fark şey %0'dan işte training error'a kadar olan kısım bias oluyor. Hani o farkı şey yapmak lazım bence. Hani
Nasıl? %0'dan, pardon.
sıfırla training error arasındaki farkı bias olarak vermişti bir önceki slaytta.
Hı.
Hani ona şey yani kafaya oturturken avoidable bias'ı ve normal bias'ı ayırmak gerekiyor diye düşünüyorum.
Evet, tamam, çok güzel. Ya burada aslında avoidable bias derken de hani biz Şu deneyimlerin oluşturduğu 2002'ni referans aldık ama bias derken sıfır noktasını referans alıyoruz. Bu değil mi? Değinmek istediğiniz. Ha, tamam.
Normal bir de şey, önceki slaytta da şey diyor işte bias var. Evet, burada da bias'ı sıfırdan training error'a kadar olan kısım almış. Orayı şey yapmamak lazım bence.
Kaçırmamak lazım. Evet, tamam. Gerçekten teşekkürler. Tamam, burada bu human level performansla ilgili yani şey baskın bir şekilde geçtiği örnekleri veriyordu. İşte online advertising ya bunun güzel bir noktası var. Hatta popüler de bir konu bu. İşte örnekler online advertising, product recommendations, logistic, loan approvals falan filan. Bunlar aslında ML kullandığımızda bunlarda insan performansını geçiyor diyor hoca. Bunun ama geçmesinin bir nedeni vardı. Yani online advertising'de ya da işte bir recommendation yaparken, product, bir ürün recommend ederken işte benim önüme herhangi bir tane e-ticaret sitesi bir ürün gönderiyor. Yani önüme gönderiyor derken işte tarayıcıdayım, işini yapıyorum, sağda bir reklam çıkıyor falan. Ama o ürün gerçekten de benim belki de şey yaptığım bir ürün. Yakın zamanda almayı planladığım bir ürün. Bunu bir insandan ziyade bir ML algoritması çok daha iyi bir şekilde oradaki recommendation, tavsiyeyi çok daha nokta atışı yaparak diyeyim gerçekleştirebiliyor. Peki neden bunları daha iyi bir şekilde, yani bu alanlarda neden daha başarılı oluyordu ML? Dersten hatırlayan var mı bu kısmını?
Datası structured halde geldiği için.
Aynen.
Öteki tarafta işte atıyorum ne bileyim speech recognition'da ya da işte vision problemlerinde hala bizim sensörlerimiz, burada sensörler işte gözdür, burundur bilmem ne daha iyi çalışıyor ama structured datada biraz daha makinenin çalışması kolay.
Çok güzel. Evet. Structured ve çok sayıda datası var ellerinde. Gerçekten bizi bizden daha iyi tanıyor bile olabilir. T zaman sonra <laughs> neden, neyi almak isteyeceğimizi bizden daha iyi biliyor olabilir. ML algoritmalarının böyle bir şeyi var. Böyle bir avantajı var. Ellerinde structured datalar çok miktarda olduğunda bu alanlarda özellikle insan performansını solda sıfır bırakacak şekilde çalışabiliyorlar.